Cümleten selamun aleyküm. Ben psikolojik danışman Esra Zorlu. Hepinize hayırlı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. İnşallah bugün işleyeceğimiz konu geçen hafta başladığımız benlik saygısı konusunun devamı niteliğinde olacak. Benlik saygısını etkileyen faktörler nelerdir? Benlik saygısıyla ilişkili diğer etkenler nelerdir? Ve ardından da konumuzla alakalı yapılan bilimsel araştırmaların sonuçlarını paylaşarak konumuzu sonlandıracağız. Benlik saygısını etkileyen etkenler nelerdi? Bunları hatırlayarak giriş yapalım. Bilgi ve becerilerini, yeteneklerini ortaya koyabilme, başarma hissi, başarılarını kabul etme, kendi bedensel özelliklerini benimseme ve toplum tarafından kabul görme. Benlik saygısını etkileyen etkenlerden bazıları. Benlik saygısının seviyesini, bireylerin iş yerindeki başarıları, okuldaki başarıları, stresle başa çıkma düzeyini, dostluk ve arkadaşlık ilişkilerinin gelişmesini, eğlenebilirlik ve canlılık derecesini de önemli derecede etkilemektedir. Benlik saygısını tutarlı ve yüksek seviyede tutmayı başaran bireyler enerji ve canlılık bakımından sağlıklı düzeydedirler. Benlik saygısının gelişmesinde 3 ana faktör bulunmaktadır. Bunlardan birincisi başkalarının saygısı, ikincisi yeterlilik, üçüncüsü ise kişinin bu iki kaynağı kendisi için değerlendirmesi, yani kendilik dediğimiz kavram. Başkalarının saygısı bireydeki kendini sevmeyi, olumlu düzeyde duygusal etkileşimi arttırır ve bu sayede de kişide duygusal egemenlik ve duygusal kendilik oluşur. Neyin değerli, neyin sevilebilir olduğu fikrini ortaya koyarak bilişsel egemenliği ve kendiliği sağlamış olur. Başkalarının yaklaşımları, fikirleri, duyguları kendiliğin iç ruhsal yapısının parçası haline gelir. Çocuklara baktığımızda çocukların ilk masum etkinlikleri, başarılarının, hünerlerinin ortaya çıkması ve gelişmesi benlik saygısının temelidir. Anne ve babalar tarafından onay görme, kabul görme, sevilme ve görülüyor olmanın gururunu ve hazzını yaşatır. Çocuğun kazandığı bu gerçek başarılar onun yapmaya gücü olduğu duygusunu besleyecektir. Anne ve babalar çocuğun oyun girişimlerini, kendi başına oyuncaklarıyla oynamasını desteklediğinde, buna sevindiklerini gösterdiklerinde çocuğun yeterlilik duygusu ve dolayısıyla da benlik saygısı gelişmeye başlar. Eğer bu tür onaylardan çocuk yoksun bir şekilde büyürse Benlik saygısının, ego işlevlerinin gelişmesi gecikebilir. Hatta bazen bu gelişme hiç olmayabilir. Çocuklar yaşantıları arttıkça kendi kimliklerini oluşturmaya başlarlar ve benlik saygısı bundan sonra daha fazla iç ruhsal yapıya bağımlı olur. Yine yaşam olaylarının daha da artmasıyla iç ruhsal düzenleme sürekli ve tutarlı hale gelir. Saldırganlıklarını denetim altında tutabilme, kendilerini ispat edebilme ve etkin başa çıkma yeterliliği bu çocuklarda çok daha yüksektir. Aynı zamanda okul başarısı da çocuklarda kendilik değerini arttırmaktadır. Yaşanan her bir büyük kriz benlik saygısını kuvvetlendirir. Ergenlik döneminde kişi üzerindeki diğerlerinin fikirlerini önemseme durumu bir takım değişikliklere uğrar. Gençteki kavrama yeteneğinin gelişmesi, onun bilgi kaynağının değişmesi ve bu takım bilgilerle artık diğerlerinden ziyade kendi inancı, kendi inancının önemi artmaya başlar. Kendisiyle ilgili gerçeklerin dışarıdan değil, kendinden geleceği düşüncesi kuvvetlenir. Bu benlik saygısının gelişmesi için daha önceki dönemlerde benliğinin özdeşmesi gerekmekte. Hayali değil de gerçeklere dayalı benliğin gelişmesi için toplumsal ilişkiler ve yetenekler sağlıklı düzeyde olmalıdır. Benlik saygısı ile ilişkili bazı etmenlere göz atalım. Bunlardan birincisi cinsiyet. Türkiye'de yapılan çalışmalara göre kadın ve erkekler arasında benlik saygısının cinsiyete göre herhangi bir fark oluşturmadığı bulunmuş. Ancak şiddete maruz kalmış kadınların şiddete maruz kalmamış olanlara oranla daha düşük düzeyde benlik saygısına sahip oldukları bilinmektedir. Aynı zamanda genç yaştaki kadınların, ilköğretim üzeri öğrenim düzeyine sahip olan kadınların, eşinin öğrenim düzeyi yüksek olanların ve evlenme yaşının 18'in altında olan kadınların benlik saygılarının yine daha yüksek olduğu saptanmış. Bu son söylemiş olduğum veriler Elazığ il merkezinde yaşayan kadınlar üzerinde yapılan bir çalışmadan alıntı. Benlik saygısını etkileyen bir diğer etken beden imajı. Özellikle ergenlik çağında beden imajı benlik saygısını çok çok etkileyen önemli bir faktör. Boy ve kilo açısından standardın dışında sapmalar gösteren kişilerde, özellikle ergenlerde düşük benlik saygısı bulunmakta ve yapılan çoğu araştırmada da erkeklerin kadınlara oranla bedenlerini daha olumlu algıladıkları ortaya koyulmuş. Kızların en çok kilolarından, boylarından, saçlarından, dişlerinden, vücutlarından rahatsız oldukları, erkeklerin ise seslerinden, saçlarından ve dişlerinden hoşnut olmadıkları da yine araştırmalar sonucunda saptanmıştır.
Benlik saygısını etkileyen bir diğer faktör de sosyal etmenler başlığı adı altında ele aldığımız sosyal ortam, arkadaş çevresi, toplumsal kabul, sosyoekonomik durum ve aile ve arkadaş çevresi olarak ele alacağımız faktörler. Bunların içinde en önemlisi elbette ki aile ortamı. Birinci derecede önem teşkil eden unsurumuz aile ortamı. Çünkü paylaşımcı bir aile ortamında büyüyen çocuklar kendine güvenen ve benlik saygısı yüksek olan bireyler olurlar. Bir diğer benlik saygısını etkileyen faktör ise engellilik ve kronik hastalıklar. Herhangi bir kronik rahatsızlığı olan bireylerde benlik saygısının düşük olması beklendik bir durumdur. Ülkemizde de yapılan çalışmalarda buna uygun sonuçlar bildirilmiştir. Örneğin tüberküloz hastaları ile yapılan bir çalışmada iyileşme umudunun olmadığını düşünen kişilerde benlik saygısının daha düşük olduğu bulgulanmış ve aynı zamanda kalıcı farklı rahatsızlıkları olan kişilerde de özellikle kadınlarda yine daha düşük benlik saygısı bulunduğu saptanmış. Kronik ağrılara sahip olan kişilerde de yine aynı destekler nitelikte benlik saygısının düşük olduğu bulunmuştur. Herhangi bir engel durumuna sahip olmanın benlik saygısını düşürmesi beklenen normal takdirde. Ancak yapılan çalışmalarda arada herhangi bir bağlantı olmadığı bulgulanmış. Bu durumu engellilikleri ile etiketlenmiş kişilerin kendilerine atfedilen bu etiketleri kendilerinin bir parçası olarak görmemeleriyle, bu etikete ilişkin olumsuz değerlendirmeleri kabul etmemeleriyle, kendilerini toplumun genel kısmıyla değil de benzer şartları paylaşan kişilerle kıyaslamaları benlik saygılarını koruyacağı görüşüyle açıklanabilir. Şimdi genç yetişkinler üzerinde yapılan bir çalışmanın bulgularını paylaşmak istiyorum. Kızlarda erkeklerden %15 daha fazla benlik saygısı olduğu bulgulanmış. Yani kızlar erkeklere göre kendilerine daha çok güvenmekte. Benlik saygısının annenin eğitimine bağlı olduğu saptanılmış. Annenin eğitimi arttıkça benlik saygısı da yükselmektedir. Benlik saygısı babanın eğitimine de bağlıdır. Babanın eğitimi yükseldikçe benlik saygısının da yüzdesi artmaktadır. Yüksek benlik saygısı en fazla oranda ailesi kendileriyle ilgilenen gençlerde bulgulanmış. İlgi azaldıkça bu oranda azalmaktadır. Düşük benlik saygısı oranı ise ailenin ilgisi azaldıkça yükselmektedir. Orta benlik saygısının en yüksek oranda ailesi ilgisiz olanlarda görülmesi de İlgi çekici bir sonuç. En başta da bahsettiğimiz gibi benlik saygısı doğumla başlayan ve erişkinlik dönemine kadar gelişimini devam ettiren, erişkinlik ve daha sonraki dönemlerde de yaşam olaylarından etkilenen toplumsal, ruhsal ve kısmen de bedensel bir olgudur. Ruhsal gelişim esnasında birçok etken benlik saygısını etkilemekte ve olumlu benlik algısı oluşmaktadır. Benlik algısı, benlik saygısı bir kimsenin yanlışa yanlış deme cesaretini gösterebilmesini sağlar. Veyahut da kendi doğrularını özgürce, hiç kimseye, hiçbir etkene takılmadan yaşayabilmesini sağlar. Bu yüzden benlik gelişimi hem çocuklarda hem ergenlerde hem de yetişkinlerde önemli bir noktadır. Bu haftaki konumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haklarınızı helal edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.